Doğmuş bir nurlar içinde, ümmetini haktan diler, yatar kundakları içinde. Doğuran anne hayran,
Sen de vur, vur.
melekler ediyor seyran, iki cihanda bayram, parlar kundakları içinde, yatar kundakları içinde. Adını koymuşlar Ahmet, yeryüzüne indi rahmet. Ta azelden Muhammed, parlar kundakları içinde, yatar kundakları içinde.
Allahümme salli ala seyyidina.
Terziler dikemedi, hiç kimseler giymedi. Donunu Muhammed'in, kaftanı Muhammed'in, yolunda Muhammed'in. Toprağını elemişler, nurdan beşa bilemişler. İsmine Muhammed demişler, parlar kundakları içinde, yatar kundakları içinde. <clears throat> Muhammed birdir ya deniz. <coughs> Muhammed <coughs> Muhammed bir derya deniz, nice yerleri tutmuş, evliyaların serdarı. <coughs> Yolundan Muhammed'in, nurundan Muhammed'in. Gökten kapılar açıldı, Hakk'ın rahmeti halkası açıldı. Türlü libaslar biçildi, Ebu Kevserler içildi. Muhammed doğdu gece, Can Ahmet doğdu gece. <clears throat> Gökten yere nur atıldı, yediler kırklara katıldı. Papazın dili tutuldu, Muhammed doğdu gece, Can Ahmet doğdu gece. Gökten yere nurlar indi, suyun rengi nura döndü. Çok kiliseler yere indi. Muhammed doğdu gece, Can Ahmet doğdu gece. Buraya kadar biliyor musun? Ya yarısını biliyorum.
Ağzına sağlık. Allah razı
Osman dayı, Osman dayı devam.
Hadi bakayım.
Şu dünyadan gider oldum, Kalanlara selam olsun. Bizi bir hal soranlara, soranlara selam olsun. Emminden gelir seni götürür, teneşir üstüne yavaş yatırır. İmam ellerini suya batırır, yuyan imamlara
Selam olsun Allah'a.
selamlar olsun. İmam ellerini suya batırır, yuyan imamlara selamlar olsun. Konu komşun alır seni götürür, daracık kabiri yavaş yatırır. Üstüne toprağı birden attırır, attıran komşuya selamlar olsun. Üstüne toprağı birden attırır, attıran komşuya selamlar olsun. İmam başucunda telkin veriyor, İki melek gelmiş
Estağfurullah.
hazır duruyor. İmam çekilince Rabbin kim diyor, Rabbini bilene selamlar olsun. İmam çekilince Rabbin kim diyor, Rabbini bilene selamlar olsun. Bitti.
Afiyet.